Herkese iyi akşamlar. Bu akşam size Rainbow Six Siege'de Custom Game için lobi kurmayı göstereceğim. Bunun için play diyoruz. Buradan Custom Game, Create Online diyoruz. Ardından buradan Create New Playlist diyoruz. Bu kısma istediğinizi yazabilirsiniz. Turnuva yazalım. Devam edelim. Ve Add Match diyeceğiz. Bu noktada tek tek haritaları eklememiz lazım. Şu anki güncel harita havuzuna baktığımızda Bank, Border, Chalet, Clubhouse, Cafe Dostoyevski, Oregon, Skyscraper, Tema ve Villa geçiyor. Hoş, yeni düzenlenen turnuva havuzunda burada Villa ve Theme Park kaldırıldı ama biz yine de bu harita havuzuyla devam edeceğiz. Özellikle bu önümüzdeki topluluk turnuvası boyunca. Onun için burada ilk önce başlayalım. Haritaları seçmeye neler var? İşte Oregon vardı. İlk önce Oregon'la başlayalım. Diğer haritaları da ekleyeceğiz. Onu eklemek gerçekten çok basit. Onun için ilk önce bunu ayarlayalım. Ardından diğerlerini burada Duplicate Match seçeneğiyle ayarlayacağız. Ama onu da ayarların sonunda tekrardan göstermiş olacağım. Hemen bununla başlayalım. İlk haritamızı Oregon'a başlayalım. Burada HUD Settings kısmına geliyoruz ve bunu burada Pro League yapıyoruz. Ardından Match Settings kısmına geliyoruz. Match Settings'te tek tek ayarlayalım. Number of bans diyor. Bunu açık yapıyoruz. Ban timer'ı burada 20 olarak kalacak. Number of rounds kısmı var ardından. Number of rounds'u 12 yapıyoruz. Ardından Attack Defender Role Swap kısmı var. Onu 6 olarak düzenliyoruz. Ardından Overtime Rounds diyor. Overtime Rounds'u burada 3 olarak kalıyor. Ardından Overtime Score Difference var. Bunu 2 olarak düzenliyoruz. Role Change ardından 1 olarak kalıyor. Objective Rotation Parameter, bunu 2 olarak düzenliyoruz. Diğer hemen altındaki aynı kalacak. Rounds Played şeklinde. Pick Phase Timer. Bunun süresini 15 saniye çekiyoruz. Bunlar bu şekilde standart kalıyor. Bunları ellemiyoruz. Aynı şekilde devam ediyor. Death Duration. Bu yine aynı şekilde kalacak. Death Replay yalnız off olarak yapacağız.
Tactical timeout kısmı var. Bunu 10 yapıyoruz. Her takım için kaç adet taktik mola alabilir kısmında bunu 1 yapıyoruz. Bunu kim isteyebilir kısmında ise players diyeceğiz. Bunun süresi ise 45 saniye olarak kalacak. Ve bu şekilde bu ilk match settings kısmı düzenliyoruz. Ardından close dedikten sonra bunu buradan bomba yapıyoruz. Game mode settings var. Burada zannedersem değiştirilecek bir şey yok ama tekrar bir kontrol edeyim. Evet, fuse time 45 saniye, defuser ve plant süresi 7 saniye. Defuser carrier selection 10 olarak kalacak. Ve 180 bu şekilde bu kısmı da tamamladıktan sonra bu ilk haritamızı Oregon'u hazırlamış oluyoruz. Hemen şimdi diğer haritaları da ekleyeceğiz. Buradan duplicate match diyoruz. Aynı seçenekler direkt buraya geldi. Şimdi burada diğer haritalarımızı ekleyeceğiz. Hangi haritamız var? Bakalım. Clubhouse var. Tekrar ekliyoruz. Duplicate match diyoruz. Clubhouse'tan başka bakıyoruz. Consulate'imiz yok. Banka seçeneği var. Bankaya ekliyoruz. Ardından duplicate tekrar match diyoruz. Bunu bu şekilde ayarlıyorum ki şimdi neden ayarladığımı bu şekilde tek tek haritalara eklediğimde göreceksiniz birazdan. Bankanın ardından şalet demiş miydik? Şalet yok. Tamam. Şaleti eklemiş olduk. Cafe Dostoyevski yine tekrar duplicate match. Burada border ekliyoruz. Skyscraper yine. Coastline yok. Theme Park. Villamız olacak. Sonuncu zannedersem. Bakayım başka ne vardı?
Evet, Villa son haritamız. Bu şekilde tamamladıktan sonra Save Playlist diyoruz ve turnuva işte lobimiz hemen kısa yollara eklenmiş oluyor. Lobi kuracağımız zaman çok basit, hemen geliyoruz. Turnuva diyoruz. Bunu player olarak açacaksınız. Burada server selection kısmında data center section'da Euro Central 1 olarak seçin. Çünkü Türkiye'de en iyi pingleri bu serverda alıyoruz. Diğerleri aynı şekilde kalacak. Create as a player diyoruz. Birazcık bekletiyor. Ardından lobimiz kuruluyor. Lobimiz kuruldu bu şekilde. Burada şimdi lobi ayarlarını tekrar düzenleyebilirsiniz. Burada neyi düzenleyeceğiz? Match Option'a geldiğimiz zaman az önceki eklediğimiz haritalar direkt buraya geliyor. Burada artık hangi harita seçildiyse iki takım arasında o haritaya gelerek ardından burada ayarlarda Custom Team Names var. Buraya ayarlıyorsunuz. Kendi takım isminizi, artık mavi takım mısınız, turuncu takım mısınız, hangi kısımdaysanız o kısma yazıyorsunuz. A takımı, B takımı diyelim. Ondan sonra son bir ayar daha var. Uzatmalarda seçilecek taraf kısmı var. Mesela en son banlamayı kim yaptı diyelim. A takımı yaptı. Yani haritayı kim seçti? A takımı, mavi takım haritayı seçti diyelim. B takımı uzatmalarda hangi rolde başlayacağını seçiyor. İşte bu defans mı olacak yoksa atak mı olacak? Diyelim 6-6 bitti ve uzatmalara geçti. Uzatmalara gittiğinde atak mı başlamak istiyorsunuz yoksa defans mı başlamak istiyorsunuz kısmı ayarlayabiliyorsunuz. Burada nasıl oluyor? Mesela turuncu takım tekrardan defans başlamak istiyorsa zaten diyor burada first team on attack da o zaman diyorsunuz ki mavi takım atak olarak başlasın uzatmalardaki ilk roundda. Hayır, biz atak olarak başlamak istiyoruz derseniz turuncu takım olduğunuzu varsayarsak hala burada Orange Team seçiyorsunuz. Uzatmalarda ilk atak başlayacak takım kısmında. Ve bu şekilde lobi ayarını yapıyorsunuz. Ardından zaten siz kendiniz lobidesiniz. Kendi takım arkadaşlarını çağıracaksınız. Diğer B takımını da sadece kaptanı davet edersiniz. O da kendi takım arkadaşlarını davet ederek lobi dolduğunun ardından iki takım da hazırsa direkt maçı başlatırsınız. Burada tabi ikinci bir oyuncu olmadığı için direkt başlat yapamıyorum. İki tarafta da oyuncular dolduktan sonra başlatırsınız ve bu kadar. Onun haricinde Her takımın bir adet taktik mola seçeneği var. Onu oyun içerisinde şu kısımdan ayarlayabiliyorsunuz. Taktik mola isteneceği zaman. Onun haricinde başka da anlatılacak bir şey yok. Gayet basit ve rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi maçlar diliyorum.